Unicorn Maske Part 2 hoş geldiniz arkadaşlar. Yanlışlıkla kapattım. Kalanları 3 olsun. 10 dakika bekleyeceğiz. Beklerken de ben size bir şeyler göstereyim. Şimdiden yüzümü yakmaya başladı lan bu. Şans. Lan. Ne göstereyim size? Bakın. My Little Pony. Burada tırnak stickerlarımız var. Böyle. My Little Pony şeklinde. Burada da törpülümüz var. Törpü. Bunu yanlış yapmışlar. Çünkü bu törpü ama burası yapışkanlı. Bak. Tabi tabi. Burada törpülemiyor. Törpüleyeyim de. Uyduruk bu. Neyse. Ondan sonra da şöyle bir var. Ondan sonra da dövme var. Dövmelerden yapacağım. Hangisini yapacağım? Arkadaşlar 3 dakika bekleyeceğim. Bu yüzümü yakmaya başladı. 10 dakika dayanamam. Şu an bile yakıyor şu an. Buradan ben hangi düğmeyi yaparım? Şu ikisini de aşırı seviyorum. O gün batımı arkadaki. Ama onları diğer kağıt kullanacağım. Aralarındaki şu an hangilerini kullanacağım?
Şunlardan birisini kullanacağım da. Bu mu bu mu? Which one? 2 dakikamız kaldı. Bunu mu yapayım? Yorumları yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. Hangisi en çok söylenirse onu yapacağım. Buna bu diyorsanız mor kalp gönderin. Bu diyorsanız da pembe. Ay. Bu diyorsanız mavi gönderin. Kalp mavi. Bu diyorsanız yeşil kalp. Mavi yeşil, mavi yeşil, mavi yeşil, tamam mı? Bunlardan istiyorsanız da kırmızı. Yani abla bunlardan birisini seçin. Seç değil. Tamam. Size bırakıyorum. Arkadaşlar 100 aboneye ulaştım. İnşallah 100.000 abone olurum. YouTube plakamızı birlikte açarız. Dünyanın en hızlı, en yavaş 100 abone olan bir kızım ben. Yani 4 yılda anca oldum 100 abone. Ay şu an şoktayım yani. Eskiden bir abonem vardı ya da 28 falan. Şimdi 100 aboneye çevirdim. Çok şaşırdım. Eskiden ben video çekmiyordum yani. Çekiyordum ama sonra bir gün bıraktım. Ondan sonra da yüzüm göstermiyordum. Eskiden gösteriyordum da ben TikTok var ya, TikTok'ta çocuklara özel şey olmadığı için yüzümü göstermiyordum. Ben de YouTube'u böyle bir şey zannettim ama bütün bebekler bile fotoğraf çekiyorlar. O yüzden yüzümü göstermek istedim. Toca Boca videolarım vardı yüzümü göstermediğim için. 5 dakika oldu. Ama sözüm bitsin öyle çıkaracağım. Öyle işte. Sonra da 100 abone. Sonra ben eski videolarıma baktım. Ya ben yüzümü gösteriyorum zaten eski videolarda. O yüzden yüzümü göstereceğim dedim ve yüzümü gösterdim. Ondan sonra 100 abone oldu. Bir de part 1'i izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda. Şimdi de yüzümüzü yıkayacağız. Çok kötü bu maske. Yani enerjimi emdi bildiğiniz arkadaşlar. Yani ben hiç beğenmedim. Bakalım yüzümü parlatacak mı? Açıyoruz.
Şu poniler. Kulak. Şöyle tatlı duruyor. Yani çok korkunç da tatlı duruyor. Takınca boka dönüşüyor. <laughs> Bunu duvarıma asacağım. Şaka şaka, bunun nesini atsın. Şimdilik bu şurada kalsın. Ama olmuyor ki. Buraya yapıştıracağım. Ben ne yapayım? Ayna şu an maske yaptı. Yüzümü yıkayayım mı? Peçeteyle mi sileyim? Su değdireceğim. Peçeteyle. Tada! Deneme. Eğer şak diye ses çıkarsa iyi. Ama diye ses çıkarsa yanlış. Tamam, olmuş. Başarılı. <laughs> Ama bir bok pardon. Ama bir şey değiştirmiyor bu. Bir değiştirmiyor. Bir değiştirmiyor. Oraya dıt koydum. Bakın. Yumuşacık oldu lan. Bakın. Maske yapıyor. O maske orada kalsın. Burada çok güzel desenlemişler de işte. Çocuklara özendiriyor ve çocukların yüzünü yakabilir. Benimkimi yaktı mesela. Maske zaten bebek, ay büyüklere göre de işte çocukların dikkatini çekiyor.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bye bye. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kutlayacağız bir de bu 100 abone olduğumu. Hatta 101, aa 101 <laughs> harca harca bitmez. Şu an 101 aboneyim. Buradan bir 100 abone daha olursam kocaman bir pasta alacağım. Bunu doğum günü gibi yapacağım. Bana hediyeler alacaklar, şeyler böyle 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 böyle. <gasps> Arkadaşlar bakın, şimdi abone olun. 7 aya kadar 100 bin abone olmazsak ben gittim. Çünkü benim 9 Nisan'da doğum günüm.